Merhaba arkadaşlar, masallarımıza devam ediyoruz. Bugünkü masalımızın adı Bülbül ile Bağcı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, deve tellal iken, pire berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bağında her türden meyve ağacı vardı. Elma, erik, kiraz, nar gibi. Bahar gelmeye görsün. Sanki hepsi sözleşmiş gibi rengarenk çiçeklerden taçlarını başlarına takarlardı. Bağcının da keyfi yerine gelir, onları sevip okşayarak bakımlarını yapardı. Ama onun asıl derdi gülleriydi. Gönlü de gülleriyle birlikte tomurcuğa durur, tomurcuklar gonca, goncalar gül olunca bağcının da gönlü gülüverirdi. Bu yılki bekleyişi daha bir başkaydı. Yeni bir gül fidanı dikmişti. Eskilerin Gülü Sadberk dedikleri adı gibi yüz yapraklı bir gül. Günü geldi, yüz yaprak yüzünü gösterdi. Yaprağı kokusundan, kokusu yaprağından ileriydi. Bağcı gün boyu gülünden ayrılmadı. Akşam olunca gülünün kokusunu ciğerlerine çekip yatağına uzandı. Sabahın aracı karanlığında kalktı. Zaten uyku tutmamıştı. Kendisine böyle bir gül veren Tanrı'ya şükrederek dua etti. Şafak atmış, etraf iyice aydınlanmıştı. Kalkıp bağa girdi. Uzaktan gülün davetsiz bir konuğu olduğunu gördü. Yaklaştı, bülbülü tanıdı. Bağcının gözleri yuvalarından fırlayacaktı. Böyle bir şey olamazdı. Kendisinin koklamaya kıyamadığı gülünü bülbül hoyratça yoluyordu. Hırsından deliye dönmüştü. Bülbülü yakalamak istedi. Bülbül kaçtı, o kovaladı, bülbül kaçtı, o kovaladı ama yakalayamadı. Bağcı ertesi gün geldiğinde yine aynı manzarayla karşılaştı. Bülbül gülün kalan, yaprak, kalan yapraklarını yoluyordu. Bağcı yakalamak için atıldı. Bülbül kaçtı, o kovaladı. Bülbül kaçtı, o kovaladı. Fakat yine yakalayamadı. Geri dönüp gülü seyre daldı. Pek az yaprağı kalmıştı. Gönlü kanıyordu. Onu bu hale getiren bülbülü yakalamaya ant içti.
Bu sefer tuzak kuracak, bülbülü elinden kaçırmayacaktı. Bülbül kalan son yapraklarında hakkından gelmek için yine geldi. Güle kavuşmak başını döndürmüştü. Tuzağı fark etmedi. Feryadına bağcı yetişti. Bağcı bir an gülünü yolan bülbülün kanatlarını yolmayı düşündü. Fakat vazgeçti. Ne de olsa eski bir tanıdıktı. Eve götürüp kafese hapsetti. Bülbül ağlamaklı bir sesle: "Ben sana ne yaptım ki? Beni hile ile tutsat, tutsak edip hürriyetimi kısıtlıyorsun. İnsan eski tanıdığına bunu yapar mı? Şarkılarımı dinlemek için bunu yaptıysan zaten her gün bağında şakımıyor muyum?" dedi. "Suçunu bilmiyor musun? Yoksa bastırmak mı istiyorsun? Benim bin bir nazla büyüttüğüm gülümü yoldun. Benim de güle aşık olduğumu bilmiyor musun? Biz ikimiz de hatayı baştan yapmış, kısa ömürlü birine gönül vermişiz. Ben yolmasam zaten birkaç günde kendi solup dökülecekti." Bağcı bülbülün dediklerini düşündü. Aslında hepsi doğruydu. Daha fazla eziyet etmesi doğru olmazdı. Kafesin kapısını açarak bülbülü serbest bıraktı. Bülbül sevinerek uçup bir dala kondu, bağcıya bağırdı. "Bana insanlık edip hürriyetimi geri verdin. Ben de seni sevindireceğim. Bağın alt başındaki büyük ceviz ağacının dibinde belki gülden daha çok seveceğim bir hazine var" dedi. Bağcı bülbülün söylediğine pek inanmadıysa da dediği yeri kazmaktan kendini alamadı. Gerçekten de büyükçe bir küpün içerisinde çok zengin bir hazine buldu. Fakat merak ettiği bir şey vardı. Bülbül'e sormadan edemedi. "Yerin altındaki hazineyi bildin de yerin üstündeki tuzağı nasıl fark edemedin? Senin bana kurduğun tuzak kaderimdi. Ortaya çıkan kazaya da sen araç oldun. Kaza geliyorum demez. Gelince de hikmet gözü kapanır. Görüp de önlem alamazsın." Teşekkürler arkadaşlar.